Selamlar, ben Semih. Bugün 8000 kupaya çıkmaya çalışacağız ve sadece 3 maçım kaldı. Öncelikle size maç geçmişimi göstermek istiyorum. Genelde kazanmak zorundaydım. Kötü eşleşmeleri bile yenmeliydim. Gördüğünüz gibi maç geçmişim şu şekilde. Genelde böyle binici balon falan verdiğinde kazandım. X yayını da yendim. Bu arada teknik olarak da 8000'den yukarı bir lig olmadığı için oyunu bitirmiş oluyoruz. Destemiz bu deste. Evet, şövalyeli versiyonu kullanıyorum. Çok eski bir versiyon ama olsun, iş yapıyor yani. Dünyada şu anda 246.'yız. Hemen maçımıza geçebiliriz. Evet, karşıda Pep var. Bu arada Pep bir isim galiba. Pep Guardiola var çünkü. Bu 3 maçı da yenmem lazım bu arada. Aman lütfen yaşlı cadı kraliyet devi olmasın. Evet, sanırım yaşlı kraliyet devi oynuyor rakibimiz. Çünkü Tomruk ve Mezar Taşı'nın olduğu bir başka deste yok. Evet, geçmiş olsun. En azından Valkyrie'miz olsaydı da İskelet Kralı'nın özelliğini temizleseydik. Şövalye tek tek vuruyor. Bu arada bu versiyonu maxlamak daha kolaydı sıradan olduğu için şövalye. Tehlikeli bir yaşlı attı. Temiz bir savunma. Antileri yenmek istiyorsak kesinlikle hatasız oynamamız lazım. Bazen hatasız oynasak da kaybedebiliyoruz. Mezar taşı atarsam tomruk atacak. <laughs> Mecbur buz büyüsü atıyorum. Of, çok vurdu. Yuh, bir tane daha vurdu. Bu desteğiyle ilgili bir anımı anlatmak istiyorum. Bu arada mezarlığı basmayacağım. Bu arada Furkan Arabacı'yla aynı evde yaşıyoruz, biliyorsunuzdur. O da Kraliyet Devi Pro'su. Ben de ona sordum, Furkan bu eşleşmede ne yapabilirim? Yaşlı yüzünden yenemiyorum. Sonra denedik falan böyle 10 maç attık. Hiçbirinde kazanamadım Furkan'a karşı. Sonra tersini denedik, bu sefer Furkan kazanamadı. Hatta Lucas isimli bir oyuncu var. Lucas da mezarlıkları snipe'lamak için bu desteği tercih ediyor. Yani eşleşme hakkında tecrübem de var diyeyim. Çalışmıştık bunu. Ama yine zor. <laughs> Evet, solda özelliği basabilir. Çok fena topladı. Zehirle vuralım. Genelde böyle full defans yapıp zehirle vurmak gerekiyor. Anti olduğuna rakip. Aman vurma. Şimdi arkadaşlar rakibi yaşlısını çıkartması için kışkırtmam lazım. Yani bir kışkırtma yapmamız lazım. Çıkardı, tamam. Keşke ölseydi. Şöyle öldürelim. Ben burada basarım ki. Burada mezarlı basarım. Yaşlısı yok elinde. Evet, döndürmüş. Kraliyet basacak ya, kesin basar. Evet.
Vurma. Şimdi gene mezarlık basamıyorum arkadaşlar, <laughs> yapacak bir şey yok. Kulemin canı 1000 kaldı. Ya tek çaremiz artık yaşlı çıkartacak elinden. Sonra mezarlık basacağız. Başka türlü. Şöyle bir zehir basalım. Güzel zehir aslında da ufak hasar değil, büyük hasarlar vurmamız lazım. Küçük düşürürsek yenemeyiz. Alev topu çıktı, yaşlı çıktı. Hadi yavru ejderler. Ciddi misin sen? Vurun. Hiç yoktan çevirdik ya. Biz yere bitiyor. Çok yanlış oynadı sonra. Çok yanlış oynadı. Bitti maç. Resmen umutsuz vakaydı ya maç. İnanılmaz. Ben dedim herhalde 8K yapamayacağım videoda. Güzel oldu. 30 kupayı da aldık. Bakalım dünyada kaçıncıyız. Alev topu attı. Sonra yaşlıyı çıkarttı. Dünyada 228. Son iki maç. Hadi. Evet, klasik Joe No Skill, yani kıvılcımcı. Bu adam kıvılcım oynuyor sürekli. Şimdi ben burada biliyorum şövalye atarsam kıvılcım basacak, bedavadan 3 iksir hediye edeceğim ona. Ama bunu yapmıyorum, bekliyorum. Kendisi böyle döndürmek için DS'sini uğraşıyor şu an. Arkadan kıvılcım basıp önüne dev atacak, çok bariz bir şey. Tazıda olduğu gibi bu eşleşmede de elim kötü geldiğinde tersten şövalye basıyorum. Oh, devini kullanmak zorunda kaldı sağ tarafta. Şöyle mezar taşını arkadan atalım. Yavru ejder. Sol öldürsün, sağa gitsin. Sağa gitmeyecek galiba ama çok güzel baskı yapar orada. Oo, aynası da varmış. Yalnız inanılmaz kart biriktirdik. Ben burada mezarlı basacağım. Çarpmasını da çıkarttı. Oklarını da attı. Gel bana mezarlık at diyor şu anda. Şöyle hızlıca ölsün. Hadi be. Neyse, en azından hatalı oynadığını biliyoruz. Birazcık tilte girmiş galiba arkadaş. Oklar artı çarpma. Hem de öldüremedi bile buz büyücümü.
Eyvah. Tamam, çarpı 2'ye girdik. Biz avantajlıyız bu arada. O yüzden mutluyum şu an. Kötü de hasar almadık. O yüzden maçı yeneriz. Basacağım şimdi mezarlığı. Çok güzel zamanlama. Şimdi sağ tarafı savunmamız lazım. Sola bayağı iksir kullandım. Sağ savunmazsak sıkıntı. Destekleyecek mi daha çok? Güzel bir savunma daha yapıyoruz. Kart biriktirirsek maçı bitirdik. Oraya büyü atacaktır. Atsın, fark etmez. O devre kadar vurabilir ki şu an. Evet, fazla vurmayacak ve artık maçımızı bitirelim. Derken son bir kıvılcım hamlesi, şöyle vale vursun. İyi oyundu. Bitti. Arkadaşlar ben antiydim bu adama, onu söyleyeyim. Bu da dünyadaki en iyi kıvılcımcılardan bir tanesi bence. Bir numara kesinlikle Agoni isimli kıvılcımcı, bu değil. 32 kupa aldık. Dünyada kaçıncıyız bakıyoruz. Ve sonrasında son maçımıza geçiyoruz. 8000'e bir maç kaldı. Eyvah eyvah. Ya ben bu adamın ne oynadığını gördüm. Sanırım TV Royale'den görmüştüm. İlk maçta karşımıza gelen Kraliyet Devi destesi. Ve ayrıca 8000 arenasında oynuyoruz. 8000'den sonra bu arenaya geçiyoruz. Ki bence göze de hitap ediyor. Yıllardır bu arenada oynadım. Ve asla gözümü sıkmadı. Şöyle arkadan bir mezar taşı hamlesi, yaşlı basabilir. Hadi videodaki ilk maçta rakip hata yaptı. O yüzden kazandık da bu adam hata yapacak mı acaba? Evet, arkadan buzcuyu koyabiliyorum çünkü alev topunu çıkarttı. O balıkçı çekmesin. Evet, başladık arkadan iskelet krala. En azından tek tesellim yavru ejdere karşı zayıf olması. Şok birliğiyle vurabiliyor bir tek. Şok birliği atarsa da ben zehir atıyorum. Şöyle, aynen böyle. Özellik basacak. Gene maçın başında vuruyor. Yalnız bizim destenin şövalyeli versiyonu hoşuma gitmeye başladı. Çok düz bir kart aslında, güçlü de değil ama. Ucuza tank diyorum. Bu arada yaşlı biraz gereksiz miydi? Yani. Şimdi Barbar Vali atacağım. Bekliyorum. Mesela İskelet Krallı versiyonu da çok güçlü. Ama biliyorum ki herkes de şampiyonlar max değil. O yüzden bu versiyonu kullanabilirsiniz. Bakın 8000'e yaklaştım. Şimdi arkadaşlar Tomruğu çıktı. Yaşlı çıktı. Basıyorum. Hadi bakalım.
Çok güzel zamanlama. Hadi vurun iskeletler. Evet, her atağın bir defansı vardır. <laughs> Hadi bakalım. Buzcu çekmesi çok güzel oldu. Mükemmel, hiç hasar yemedik. Yaşlı gene çıkardı ama mezarlık basamam, iksirim yok. Şaka bir yana gerçekten öne geçtik. Yavrucu güzel yerde basmışız. Rakibe şöyle bir fake atmak istiyorum. Güzel fake tutturduk. Mezar taşı atarsam çok domuz çıkartacak. Ama atmak zorundayım. Yok, saldıramıyorum şu an. Güzel kart topladık. Evet, geliyor mezarlık. Çıkan domuzları öldürürüz. İyi bari domuz toparlayamadık. İki tane yavru ejder var. Oo, çok iksir kullanıyor savunurken. Şimdi sağ tarafa bir varil sallasak hem atağa da çıkar. Buradan vermek istemiyorum. Çok üzülürüm ya. Şöyle önde yavru ejder zaten sinir oluyor yavru ejder'e. Of, yaşlı da çok tehlikeli şu an. Aman vurmasın. Yaşlı yok elinde. Hadi mezarlık.
Oh, çok güzel savunduk. Bir an nefesimi tuttum. 10 saniye var, kazandık mı? Çok hatalı oynadılar ya. Biz de çok iyi oynadık. İyi oyundu. Uf, çok güzel 3 maçtı bence. <laughs> İyi oyundu diyelim. Şu an kalbim pıt pıt atıyor. Evet, bu eşleşmeleri yenmeden 8000 falan yapılmaz mezarlıkta ya. Gerçekten 32 kupa da aldık. Yayında da bayağı uğraşmıştık, ben hatırlıyorum. Twitch'te bu arada 20.30'da genelde yayın açıyorum. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz eğer haberdar olmak istiyorsanız. Bu arada 8000 kupaya çıktık ve başardık. Evet, şu anda <laughs> gördüğünüz gibi 8000 kupayız ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.